Kim başlıyor?
Ben başlıyorum.
Başla bakalım.
Beşiktaş Lyon. Kim olabilir?
Marcelo diyeceksin değil mi?
Marcelo diyeceğim.
Ya, çok iyi, tamam.
<laughs>
Ortak söyledik. Barça, Milan. Rijkaard.
O zaman ben de Beşiktaş Süper Lig kazanana şereflendirme.
Hocaya gittik.
Necip Uysal.
Beşiktaş, Milan kapamam lazım. Sosa. Tabii burada.
Güzel. O zaman benim de Arsenal Milan'a gitmem lazım.
Git bakalım.
Flamini yaptı.
Var, var, var. Evet, evet.
Flamini.
Barça Süper Lig şampiyonu.
Süper Lig.
Söylüyorum. Adriano.
Barcelona Lyon.
Zor. Biri var bak.
Çok zor.
Direkt geldi aklıma.
Benim de var bir tane aklıma. Az önce düşündüm bunu. Orayı bir 10 dakikadır düşünüyorum.
Gönder. Bir şey diyeceğim. Logoyla ülkesi bağlantılı mı? Bak logonun içinde bir şey var. Ülkesiyle bağlantılı mı?
Evet, Hollandalı.
Değil mi? Evet, çok iyi.
Memphis Depay.
Çok iyi, evet. Lyon, Arsenal.
Arsenal Lyon.
Kapamak mı zorundayım?
Zorundasın.
Hep de zorunda bırakıyorum beni ya.
<laughs> Süper Lig
Lacazette.
Süper.
kaldı.
Var mı aklında?
Ya iki tane var benim aklıma gelen de hangisini söyleyeyim? Galatasaraylı mı söyleyeyim, Beşiktaşlıyı mı söyleyeyim?
İkincisini söyle.
<laughs> Beşiktaşlıyı söylesem daha mutlu.
<laughs> Beşiktaş'ı söyle.
Oğuzhan Özyakup.
Aa evet, doğru.